Benim gördüğüm Mehmet Şimşek'in bu yaptıkları AK Parti'ye kesinlikle seçim kaybettirecek. Hep birlikte göreceğiz. Uğraştığı işlere bakar mısın? yedi yüz bin ev sahibinin beyanname vermediğini tespit etmiş, onlara ceza kesecekmiş. Mobilyacılara elli milyon T L ceza kesmişler. Ya bu normalde aklı başında rasyonel bir ekonomistin, bir maliyecinin bu işleri cezayla, asmakla, kesmekle, baskınlarla olmayacağını en iyi onlar bilir.
Kiracılarla ilgili de şimdi geçen gün bir şey attı. Eee, peşindeyiz falan filan diye. Pardon, yani ev sahip eee, ev sahipleriyle ilgili, evet, ev sahipleriyle ilgili.
Kiracılarla ev sahibi aynı hikaye, aynı.
Ya aldıkları kiraların, eee, aldıkları kiraların vergisini alacakmış.
Ev sahipleri.
Eee, ve o da ayrı bir kriz bak, onu söyleyeyim. Ayrı bir sorun doğuracak, onu söyleyeyim.
Şimdi, şimdi Ferit bak şöyle söyleyeyim. Az önce ne söyledim? Dedim ki bu ülkede yaklaşık Dünya Bankası'nın kriterlerine göre beş trilyon dolarlık bir servet var. Bu servetin yüzde kırkı nüfusun yüzde birine ait. Bu servetin yüzde seksen ikisi de nüfusun yüzde onuna ait. Bunu söyledim. Ama sen şimdi emekli bir memursun, emekli bir işçisin, vaktiyle de çok çalışmış, bir de ikinci bir evini almışsın. Çünkü aldığın maaşla ayakta kalamayacağını bildiğin için bir de kira gelirin var. Bu servet kapsamında bir işlem değildir. Servet başka bir şey. Yani şunu deyin anlayın. Şunu deyin anlayın. Yani bir e, kendi konutunda oturan birisi veya kendi evini kiraya vermiş başka yerde de kiracı olarak oturuyor. Veya birden fazla kendinin oturduğu evden başka birden fazla konutu olmayanlardan vergi alacağım diye onu da anlayın. Sevgili Ferit, biz bu konuları tartışmaya başladığımızda şuradaki yorumlarda ve özel mesajlarımıza şu geliyor. Bunlar ne yapmıyorlar ya çalışıyorlar Rubil Bey, benim bir tane kirada evim var. O kirayla üniversitedeki çocuğumu zor okutuyorum zaten. Oradan aldığım kirayla çocuğumun eğitim masrafını bile zor karşılıyorum. Bunlar ne yapmaya çalışıyorlar diye bir sürü isyan eden insanların mesajları geldi.
Tamam. Eee, artık o o kiraların bir kısmı vergi olarak alınacak. Hatta b bu ara bu arada abi geriye dönük
Veya bu kiracılara yansıtılacak.
Evet, öyle olacak. Evet.
Ya da kiracılara. Şimdi bak, farkında mısın?
Peki abi şöyle, bu gelir vergisi olarak verenler de var.
Ben veriyorum kardeşim.
Eee Heh.
Ben itiraz etmeden veriyorum.
Şunu söyleyeceğim.
Bir tane üç artı bir kiralık evim var, veriyorum.
Şimdi abi devlette her şey kayıtlıdır. Maliyede her şey kayıtlıdır. Eee, bu geriye dönük toplam bir vergi alma olayı olacak galiba, değil mi? Öyle anlıyoruz yani.
Hayır, hayır, hayır. Yanlış bak onu söyleyeyim.
Eğer ö-, eğer öyle olursa çünkü büyük bir kriz bu. Çünkü sen verdin abi, sen verdin.
Hayır, hayır.
E, niye, se-, senin o zaman şeyin ne, günahın ne o zaman? Burada bir sorun var.
Şimdi vergiler şeye, e, kanunlar geriye yürüyemez. Ama ikinci bir mevzu daha vardı. O da saraydan geri döndü. Orada gerçi haksızlıklar var bana sorarsan.
Ama abi kanunla ilgili ben demiyorum yani, bu şeyle ilgili. Mesela atıyorum bir şirketsin, vergini veriyorsun, gelir vergini. Şimdi, e, mesela ne bileyim, hatta YouTube'la ilgili söyleyeyim ya. Geçen gün böyle bir durum da oldu. YouTube'dan üç kuruş bile kazansak bunun vergisini veriyoruz sevgili seyirciler. Bu böyledir yani.
Her türlü gelir vergiye tabidir.
Her türlü gelir. Ama bunu, bunu, bunu yıllardan beri benim de yani var, etrafımda da var yani, vermeyenler vardı. Ben de hep verdim. Düzene, düzene uydum. Gerçekten üç kuruş alıyorsak, e, iki, iki kuruşu devlete gitti. Yıllarca yani. Ama bunu yapmayanlar vardı. Şimdi maliye herkesin kapısını çalmaya başlamış. Benim arkadaşlarım dahil olmak üzere kapılarına kapılarına, e, kağıtlar gitmiş. YouTube kanalı açtığı günden bugüne kadar bak Rubil abi geriye dönük yani. E, faiziyle beraber demişler ki pamuk eller cebe maliye. Şimdi aynı şey, a-, aynı şey kirada da olursa sıkıntı olmaz mı diyorum yani.
Sevgili Ferit, bu şöyle söyleyeyim bak. Bu daha önce vardı. Kiralarda, kira gelirlerinde yıllık otuz bin liralık gelir, kira geliri istisnaydı. Onu kaldırdılar bir. Yani otuz bin liralık kısmın üstündeki miktarlar vergiye tabi olunurdu. otuz bin lira ne demektir? Aylık iki bin beş yüz lira. Yani aylık iki bin beş yüz lira istisna kapsamındaydı aylık. Bana sorarsan o da haksızdır. Niye haksızdır? Eğer birisi gerçekten üç ev, beş ev, on ev kiraya vermiyorsa, kendi oturduğu dışında bir de kirada, kiraya verdiği bir ev varsa ancak kendi gelirini desteklemek durumundadır. Şöyle söyleyeyim. Ben dokuz bin iki yüz gün prim ödeyerek emekli olmuş bir avukatım. Ferit söylüyorum şimdi. Herkes bir dinlesin. Maaşım on yedi bin dört yüz lira. Sadece lise son sınıfa giden, özel okulda burslu okuyan, bak okul parasından bahsetmiyorum, okul parası değil. Eski bakanın kolejini burslu kazanan oğlum bedava okuyor. Servis parası ve yemek parasına benim maaşım yetmiyor. Duydun mu? Şimdi bu durumda, yani bu durumda o istisnayı bile, bir kira gelir istisnasını bile ortadan kaldıracaksın.
Servet sahiplerini, zenginlik sahiplerine dokunmayacaksın. Konut ticareti yapanların gerçek usulde, gerçek rayiç bedellerle tapuya kayıt yapmaları düzenlemesini bile taslaktan çıkaracaksın. Hepsini çıkardılar. Yani tapuya satışlarda, konut satışlarında, gayrimenkul satışlarında gerçek değer üzerinden bildirimde bulunma zorunluluğu dahil hepsini taslaktan çıkardılar. Mehmet Şimşek oralara el bile atamadı. Şimdi düşünebiliyor musun? Bak, anlatmaya çalıştığım şu.
Hı hı.
beş trilyon dolarlık bir matrah duruyor orada. Kimse ona el attıramadı. Yani Mehmet Şimşek oraya el atamadı. O beş trilyon dolarlık matraha dokunamadı bile, ilişemedi bile. Gayrimenkul ve konut satışlarında gerçek e, değer üzerinden beyanda bulunulması düzenlemesini geçirtemedi. Konut sektörünü ve yandaş müteahhitlerimizi perişan etmeyelim diye saraydan veto yedi. Saraydan veto. Neye kaldı geriye? Geriye şey yedi yüz bin ev sahibi kaldı. Hadi ya bunun altı yüz bini, alt, belki elli bini vardır. üç beş tane evi olan elli bini. Bunu da düzenlemeyle halledersiniz. Benim gördüğüm Mehmet Şimşek'in bu yaptıkları AK Parti'ye kesinlikle seçim kaybettirecek. Hep birlikte göreceğiz.
Aslında Mehmet Şimşek'in karşısında şimdi açık açık sormak lazım.
Muhalefet daha yok. Bak ben eleştiriyorum.
Yani muhalefet falan, muhalefet falan yok.
Ben eleştiriyorum.
Ee, Erdoğan'ın da başını çektiği bir taraftan şu an sessiz kalsa da bir grup var.
Sessiz. Bak farkında mısın? Cumhurbaşkanı sessiz. Ya ben bakanımın arkasındayım. Bu laflar nereden çıkıyor falan filan demiyor.
Yok. Yok yok demez.
Hiç öyle bir şey demiyor. Ben bu politikalarında Mehmet Bey'in de yaptıklarına da güveniyorum filan da demiyor. Sessizliğe gömülmüş durumda. Saraydaki danışmanlar vasıtasıyla Mehmet Şimşek'i gagalıyorlar. Gagalıyorlar. Zaten onun rolü de buydu. Türkiye'ye zaman kazandıracak ve ama bak Türkiye'nin sıkıntılarını halledecek bir e, iş beklemiyorlar. Niye beklemiyorlar? Yanaşma düzeninin kurallarının devam edebilmesi için Türkiye'nin rasyonel verimliliğe dayalı bir ekonomik altyapıya geçmesi muktedirlerin işine gelmez, gelemez. Kamunun zenginlik kaynağı, servet yaratma kaynağı olarak devam edebilmesi için bu düzenin krize girmeden veya uçurumdan düşmeden zaman kazanacak şekilde devam ettirilmesi lazım. Hikaye bu. Mehmet Şimşek'in istifa istifa laflarını Bunu bu şekilde okuyamayanlar istifa dediler. Mehmet Şimşek istifa edemez. Mehmet Şimşek'i görevden de alamazlar. Öyle bir e, dar koridordayız ki mutlu olmadığını hepimiz görüyoruz. Mehmet Şimşek mutlu değil.
Değil, evet.